Tunceli Bingöl yolu. Şu anda Bingöl'e elli kilometre kaldı.
Tunceli Bingöl yolunda yol almaya devam ediyoruz. Tunceli'yi gezdik, dolaştık. Bingöl yoluna düştük. Şu anda Bingöl yolundayız. Bu yol aynı zamanda Erzurum'a da gidiyor. Tunceli ile Bingöl'ün arası aşağı yukarı yüz elli kilometre falan. Bir buçuk iki saat sürüyor normal seyir halinde. Bingöl'ü çok merak ediyorum. Tunceli çok güzeldi. Evet, bir kavşağa geliyoruz, bakalım neresiymiş burası. Evet, Erzurum Bingöl direkt Karakoçan Yayla bilmem ne diyor bu taraf. Sol taraf. Evet, bir kavşağa daha geliyoruz. Bingöl Erzurum direkt Karakoçan
Ne olduğunu bilmiyoruz. Bingöl yolu ayrılıyor Tunceli'den Karaçon.
sol taraf. Bir kasabadan geçiyoruz.
Bu tarafa geçtik. Evet, şu anda devam ediyoruz. Yollarda askerleri çek. Yollarda acayip jandarma, polis noktaları var. Bak askerleri çek şurada bak, sağda bak. Şimdi bu tarafı çek. Evet, askerler kontrol yapıyor. Buralar terör bölgesi. kırk iki plaka görülünce direkt geçiyor. Hiç bakmıyorlar. Üstelik estağfurullah diyor. Bakacak mısın diye sordum jandarmaya, estağfurullah dedi. Geç dedi. Tunceli Bingöl yolu devam ediyor. Yol manzarasını görüyoruz yukarıya doğru.
Bu yolun üzerinde Bingöl'e yaklaşırken otuz üç asker şehit anıtı var dediler. Oraya mutlaka uğrayın dediler. İnşallah orayı uğrayıp çekeceğiz. Yine YouTube'a atacağım. otuz üç askerimizin şehit olduğu yeri.
Ha, on ikiler görünmeye başladı Bingöl. altmış iki, on iki, kırk iki.
Evet, Bingöl. Yaklaşıyoruz Bingöl. Yol almaya devam ediyoruz.
Bingöl'e otuz kilometre falan kaldı anca işte. Hayırlısıyla bir varsaydık. Bingöl'e giriyoruz. on kilometre kaldı. Anıttan sonra hemen Bingöl on kilometre.
Manzara değişti. Biraz daha yeşillendi manzara.
Al biraz.
Bu yolun üzerinde çok karakollar gördük. Çok değişik karakol, kule kol diyorlar. Onları gördük. Çok sıkı emniyet tedbirleri var.
Sabah okuyorlar, öğleden sonra namazdan sonra bir daha okuyorlar çocuklar. Bunlar da öyle bak.
Neyi?
Sabah camide okumuşlar, öğleden sonra bir daha okuyorlar namazdan sonra. Ondan cüz okuyanlar çocuklar.
Neyi, neyi? Ha.
O gün orada da öyle, biz öğleden sonra bir daha okuyoruz dedi. Ondan gitmemişler, orada duruyorlarmış. Namazdan sonra hoca çağırdı, hadi gelin içeriye diye bir daha okuyor.
Bingöl'den sonra inşallah Muş'a geçeceğiz. Muş'tan Tatvan, Bitlis hattımıza devam ediyoruz.
Bunlar da öyle yaptı bak, namazdan sonra bir daha gelmiş.
Güzel yol.
Telefonu böyle biraz yola
Görüyorsunuz sol tarafta karakollar, nöbet kuleleri, dağlar yeşillendi, manzara güzelleşti.
Ortada mola yeri.
Rahime'nin çarpıldığı yere benzermiş burası.
He, duralım mı burada? Neyse boş ver.
Yok yok.
Burada aslında durup kalabiliriz.
Şurada mı? Duraydık bir bakaydık mı? Böyle kalacak bir yer varsa bakaydık.
He?
Bakaydık bir yer, kalacak yer var mı?
Başka videolar.